Yapacak bir şey kalmadı bu hayatta. Harbiden oğlum ya. 81 yaşına girdim. Aha, bunların da hala nesli tükenmedi. Robotların nesli tükendi ama bunlarınki hala, Allah belanı ne vuruyorsun lan, al sana. Robotların nesli tükendi ama bunların hala nesli tükenmedi. Bunlar daha yeni. Oğlum geçmişte yaptığım bütün hatalar yüzünden beni bu hale soktular. Artık parçalar ekibi diye bir ekip de yok. Ne yapacağım ben ya? Öf, hiç kimseyle o zamandır görüşemiyorum. Aha, şunları koordinatları 09 amca ona benziyor lan. Çok yaşlanmışlar. Ula buraya bakın. Ne yapıyorsunuz la? Zar zor konuşuyorum, yürüyorum zaten. Ben de 210 yaşına girdim. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Of. Çekiç sana ne oldu? Oğlum geçmişte yaptığım birçok hata yüzünden aha bu hale düştük işte, ne yapalım. Baltaya döndürdüler beni. Artık eskisi gibi karizma da değilim. Ama zaman taşını arayacağım ben. Hadi bay bay. Eski zamanı dönüp hatalarımı düzeltmek için. Baba ya, annemin tekrardan yanına gelmek çok üzücü. Evet oğlum. Şeker falan aldın mı? Aldım. Neden almayayım? 21 yaşındaki Şortlu Reis geri döndü efendim. Ne oluyor burada? Onlar kimle tanıdık geliyorlar. Kimseyle uzun zamandır görüşemiyorum. Şu ilerideki kimle bana tanıdık geliyor. Sen kimsin oğlum? Oğlum ben Blood burası. Sen kimsin? He, ben de Şortlu Reis, hatırladın mı lan? Oğlum Şortlu Reis çok büyümüşsün lan. Kaç yaşına geldin? 21 yaşındayım artık. Oğlum bizim zamanımızda bu çocuk 11 yaşında falandı. Şimdi büyümüş yani artık. Artık yetişkin olmuş. Ne yapıyordunuz? Oğlum mezarın üstünden kalksana lan saygısız. Mezar mı oğlum ki bura? Oğlum bak kalk işte. Mezar mezarsa mezardır. Böyle mezar olmaz ki. Bak oğlum kalksana lan. Tamam lan şerefsize bak sana. Uf, çok canım çok acıdı.